Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle tekrardan Pocket Broker'ındayız. Çok güzel işlemler alacağız. Yeni bir stratejiyle sizlerle beraberim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve işlemleri almadan önce demo hesabınıza deneyerek işlemleri alın lütfen. Burası riskli bir piyasadır arkadaşlar. Lütfen riskinizi göze alarak işleme alın. Üzülüyorum para kaybeden insanları görünce. Bu taktik sayesinde çok güzel paralar kazanabilirsiniz. 4 tane indikatör kullanacağız burada. Zigzag indikatörü, 2 tane Moving Average indikatörü ve bir tane parabolik SAR kullanacağız burada. Dördünü arkadaşlar buradaki indikatörler bölmesinden ekleyebilirsiniz paritenize. Daha sonra zigzag indikatörümüzü ayarlamaya başlayalım. 5, 4, 3 olarak ayarlayacağız arkadaşlar. Rengini de sarı rengi seçeceğiz. 2 pikselde ayarladığımızda kaydede basıyoruz arkadaşlar. Zigzag indikatörümüz hazır. Moving Average indikatörü hareketli ortalama olarak geçiyor Türkçe'de arkadaşlar. Türkçe kullanan için hareketli ortalama olarak yazabilirler. 6 periyodunda SMA olarak kullanacağız ve mor rengini seçip kaydede basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra hareketli ortalama ikincisini de 3 periyotta ve SMA olarak kullanacağız ve rengini ben beyaz seçiyorum arkadaşlar. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. 3 pikselde ayarlıyorum. Benim seçtiğim renkte seçerseniz sizin için daha iyi olur. 0.0028 ve 0.28 olarak ayarlıyoruz arkadaşlar ve rengini açık mavi yapıyorum ben burada. 2 pikselde onu da seçip kaydede basıyoruz. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Bunu tüm paritelerde kullanabilirsiniz. OTC, Real Market hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. 1 dakikalık mumlarda Candlish yani Japon mumlarını seçeceğiz arkadaşlar. 2 dakikalık zaman diliminde işlem alacağız. Hepsi tamam olduktan sonra pariteniz bu şekilde gözükmesi lazım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz beyaz çizgi mor çizgi yukarı doğru kırmış. Zikzak yukarı doğru kalkmış arkadaşlar. Bu yukarı doğru bir trendin habercisi bize. Alttaki parabolik sar da yani nokta, mavi noktalar parabolik oluyor arkadaşlar. Altta da minimum 3 nokta bırakmış olması gerekiyor yukarı doğru işlem almak için. Tam tersini ise arkadaşlar beyaz mor çizgiyi aşağı doğru kırmış arkadaşlar. Zikzak aşağı doğru gidiyor yani turuncu çizgi. Yukarıda da parabolik sar minimum 3 nokta bırakmış olması lazım. Parabolik yukarıdaki mavi noktalar arkadaşlar. Yukarı bırakıyorsa aşağı doğru işlem alıyoruz. Aşağı bırakmışsa yukarı doğru işlem alıyoruz. İstikrarlı paritelerde işlem alan arkadaşlar şurada görüyorsunuz yukarı doğru güzel bir şekilde ivme kazanmış. Şurada aşağı doğru güzel bir şekilde ivme kazanmış. Hareketli piyasalar bunlardır arkadaşlar. Şu noktalarda hiçbir şekilde işlem almayın. Bu piyasalarda hiçbir şekilde para kazanma olasılığınız yok. Hiçbir indikatör bu paritelerde işe yaramaz arkadaşlar. Ama şu şekilde aşağı doğru bir trend oluşmuş. Düzeltmesini yapıp aşağı inmeye devam ediyor. Bu tarz seçeneklerde güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu dikkate alarak işlem alın lütfen.
Çünkü piyasa hareketli olmayınca gerçekten hiçbir şekilde para kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Burada aşağı doğru işlem vereceğiz ama yukarıdaki parabolik sar bir nokta daha bırakması gerekiyor. Dediğimiz gibi minimum 3 nokta bırakmış olması lazım ve maksimum 5 nokta. Yani toplam 5 noktadan fazla bıraktığında işleme girmeyin bence. Aşağı doğru işlemimizi girelim 2 dakikalık. 1000 dolarlık işlemimizi girdik arkadaşlar. İşleme neden girdik burada? Şurada görüyorsunuz beyaz çizgi mor çizgiyi aşağı doğru kırmış. Zikzak aşağı doğru inmiş. Bu ikisi de zaten aşağı doğru bir trendin habercisi. Yukarıda da parabolik sar 3 noktayı bırakmış bize. Bunların hepsi bir araya gelince aşağı doğru işlem alıyoruz. Aslında mantık bu şekilde. Çok fazla riske atmıyoruz. Mantığımızı uyguluyoruz arkadaşlar. Bunlar zaten indikatörler bize yardımcı olan araçlar. Bunları hepsini bir araya kullanınca gerçekten güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Bunu dikkate alarak işlem alın ve demo hesapta deneyin ilk başta. Görüyorsunuz ben gerçek hesapta deniyorum ve gerçekten VIP grubundaki üyelere de denettirdim bu stratejiyi. Gerçekten herkes güzel paralar kazandı. Siz de kazanabilirsiniz. 1000 dolarla işlem alıyoruz biz burada. Tüm kasamı da basabilirim ama risk ve disiplin, kasa yönetimi her zaman çok önemli arkadaşlar. İki ayağınızla suyun derinliğini hiçbir zaman ölçmeyin. Tek ayağınızla ölçün ki kendinizi riske atmayın arkadaşlar. Burada biz kumar oynamıyoruz. Bunu unutmayın. Son 5 saniyemiz kaldı arkadaşlar ve işlemimiz başarılı bir şekilde kapandı. 1920 doları cebe attık. İşlem bu şekilde, aslında mantık güzel. Dediğim gibi hareketli piyasalarda işlem alın. Güzel bir şekilde aşağı inen mumlarda işlem alın. Ne yapmıştık? Tekrarlayalım. Sarı çizgi, mor çizgi aşağı doğru kırdı. Parabolik sar 3 noktasını bıraktı ve zikzak aşağı doğru eğilimini gösterdi. Zikzak turuncu olan arkadaşlar. Bunları piyasaya yeni girmiş kişiler için anlatıyorum arkadaşlar. Yani çünkü borsa terimlerini kullanınca gerçekten çoğu insan anlamıyor. Azerbaycanlı arkadaşlarımız da var bizi izleyen. Çünkü Türk tüm dillerde aynı olmadığı için herkes anlasın istiyorum. Şu tarz piyasalarda nefret ediyorum arkadaşlar. Hep zarar, hep zarar. Şu şekilde hacimli piyasalarda işlem almak gerçekten güzel. Yukarı doğru bir eğim var, aşağı doğru bir eğim var. Mesela şurada düzeltmesini yapıp yukarı doğru çıkmaya devam etmesi gerekiyor. Ama biz onu almayacağız. Burada da mantık aynı. Beyaz çizgi, mor çizgi yukarı doğru kırmış. Zikzak yukarıda arkadaşlar. Yukarı doğru bir eğim göstermiş. Ama parabolik yok arkadaşlar. Parabolik bir nokta bırakmış. Minimum 3 nokta demiştik biz arkadaşlar. Bakalım 3 noktayı yaparsa yukarı doğru 2 dakikalık 1000 dolarlık bir işlem alacağız. Ama beklememiz gerekiyor. Zikzak yukarıda. Beyaz çizgi mor çizgiyi kırmış ama parabolik şu an yok. Biz riske atmayacağız paramızı arkadaşlar. Biz parayı havada bulmuyoruz. 2 nokta oldu. Bakalım 3. nokta olacak mı? Olursa işleme girelim. Olmazsa da işleme girmeyiz arkadaşlar.
Bir sonraki paritelere bakarız. Evet, 3 noktayı getirdi bize arkadaşlar. Aşağıda 3 nokta olduğuna göre 2 dakikalık yukarı doğru 1000 dolarlık işlemimizi alalım. Güzel. Yani gerçekten bu strateji işe yarıyor arkadaşlar. Yukarı doğru bir eğim var. Telegram kanalında ücretsiz sinyaller veriyoruz. VIP grubunda ücretsiz sinyaller veriyoruz. Katılmak için açıklamadaki linkten tıklayarak Telegram kanalına katılabilirsiniz arkadaşlar. Tamamıyla ücretsiz. Tek şartı kendi bizim linkimize kayıt olmanız ve minimum kendi hesabınıza 200 dolar ve üstü yatırım yapmış olduğunuzda VIP grubuna katılabilirsiniz ve gerçekten kolay kolay zarar ettirmiyor VIP grubu. Hemen hemen gerçekten her gün para kazandırıyor insanlara. At gözlü olmayanları alıyoruz. Herkesi almıyoruz grubumuza. Minimum 200 dolar yatırın ki kendi hesabınıza günlük 20-30 dolar para kazanabilirsiniz diye arkadaşlar. 10 dolar 20 dolarla bu işler yapılmaz. 1920 doları karımızı cebimize attık. Piyasanın adı üstünde arkadaşlar, Pocket Broker burası. Parayla para kazanıyorsunuz. 10 dolar 20 dolarla paranızı komple riske atıp hiçbir para kazanamazsınız. Bunu unutmayın. Paranızı biriktirin, 100 dolar 200 dolar yaptığınızda işleme girebilirsiniz. Parabolik SAR minimum 3 tane maksimum 5 tane dedik arkadaşlar. Lütfen bu ayrıntıları unutmayın. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Hem aşağı doğru işlem aldık hem yukarı doğru işlem aldık. Aslında bu stratejiler çok basit stratejiler. Bir tane işlem daha alalım hep beraber. 4 tane noktayı bırakmış. Aşağı doğru 2 dakikalık işlem aldık arkadaşlar. Neden aldık? Yukarıdan tekrardan bakıyoruz. Uzun mumları bırakmış zaten. Aşağı doğru bir trend oluştuğunun habercisi bize. Beyaz çizgiyi mor çizgiyi kırmış. Bu noktada zaten zigzag indikatörü aşağı doğru eğilmeye devam ediyor. Beyaz çizgi mor çizgiyi kırmış. Zigzag aşağıda. Bu ikisi aşağı doğru bir habercisi bize zaten. Yukarıda parabolik SAR da zaten 4 noktayı bırakmış bize. Hepsi bir araya gelince aşağı doğru işlem alıyoruz arkadaşlar. Mantık bu şekilde aşağı gitmeye devam edecektir bu. Görüyorsunuz 1000 dolardan fazla işleme girmiyorum. Tüm kasamı da basabilirim. Neden basmıyorum? Ya gelmesi arkadaşlar. Yani %100 diye bir taktik var mıdır dünyada? Yoktur. Yani burası borsa. Dediğim gibi Telegram'a açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular veya merak ettiğiniz bir konu varsa oradan yardımcı oluruz sizlere arkadaşlar. Abi beni zengin et diyenlere mesaj atmasın, küfür ediyorum ben. Abi ben de zengin olmak istiyorum diye bir laf yok arkadaşlar. Hayal dünyasında yaşamayın mın. Mın mın. Türkçeyi de bir türlü konuşamadım zaten. 1920 doları kazandık arkadaşlar. Türkiye'de yaşamadığım için, günlük hayatta Türkçe kullanmadığım için gerçekten Türkçe konuşmakta zorlanıyorum hala.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Dediğim gibi açıklamalar kısmında linki var. Telegram kanalı. Oradan Telegram'dan katılabilirsiniz. Her türlü konuda yardımcı oluruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun. İyi